Gel Halit sen de soluklan biraz. Yok sağ ol. Aman Azim Hanım sakın kimseye söylemeyin. Haşmet dede bizi mahveder. Aman yavrum neyini söyleyeceğim. Bilseler kahrolurlar zaten. Ya bu eşyaları da keşke almasaydık. Yok yok bırak kalsın ben de dursun. Sık sık haberdar et beni tamam mı? Tamam Azim Hanım merak etmeyin siz. Ben gittim. sizi arıyor. Geldiğinizi görünce getireyim dedim. Efendim oğlum. Babaanne, neredesin sen? Kaç saattir arıyor, seni açmıyorsun? İşim vardı, bakamadım yavrum. Ne oldu? İyi, tamam. Akşama plan yapma kendine. Çok önemli bir işim var sende. Ne işi? Sen saat yedide hazır ol. Ben seni alacağım, tamam Bak çok önemli bir işimiz var, unutma. Hadi öptüm. Allah Allah. Gel. Murat Bey, Hazal Hanım geldi. Yani sizi görmek istiyor. Gel, gel Hazal, gel. Başka bir arzunuz var mı? Yok, teşekkür ederim canım. Neredesin sen? Niye açmıyorsun telefonlarını? Anne yine yaptı yapacağını. Kandırdı beni. Taksi dinlenip gitti. Beni de atlattı bir şekilde. E, telefonu oğlumu arayacağım deyince verdim. Annem nerede peki şimdi? Kim bilir nerede? Ama ben sana demiştim işte Leyla böyle bir kadın diye. İnanmadın bana da bak annen her şeyi hatırlıyor. Şimdi yine kayboldu ortadan. Her zamanki gibi. Ne yapsak? Polise gidip akıl sağlığı yerine değil, kayıp falan mı desek? Yok. Gerek yok. Yani bu onu iyice korkutup kaçırır. Bence bekleyelim. Zaten parası bitince gelecektir. Seni merak ettim. Yani sen merak etme diye. Sana bilgi vermek için geldim. Kendi numaram. Bilgi alırsam bana haber verirsin. Ben zaten bir şey öğrenirsem seni ararım. Tamam. Gerçekten çok teşekkür ederim. Açın kapıyı ne olur. Açın kapıyı. Bari biraz su verin. Ölüyorum susuzluktan. Hazal, Hazal. <laughs> ee yeter. Neyin atmışsın be kadın? Hastaymışsın mısın da zaten? Geberip gideceksin yanından haberin yok. Bak, benim oğlum çok zengin, çok zengin gerçekten. Bak Hazal'la ne anlaştınız bilmiyorum ama onun iki katını teklif ediyorum. Ee, sen kendini eski Türk filmlerinde zannediyorsun herhalde. Yemin ediyorum doğru söylüyorum. Zengin oğluna niye ulaşayım? Salak mıyım ben? Kendimi organize suçlarda bulmaya niyetim yok. Sen iki katını üç katını boş ver de sendeki paranın yerini söyle. Sen bilirsin. istersen açlıktan geber, istersen susuzluktan geber, istersen inadından. Gel yani kurtar artık beni ne olur. <laughs> ben şu an kocamla baş başa balayı otelimizde romantik bir akşam yemeği iyi olabilirdim. Ama onun yerine kürtçülük yana geri döndüm. Hayat kızım var ya sizin bu vuslat gerçekten bir memleket meselesine döndü. Herkes el birliğiyle uğraşıyor ama bir türlü olmuyor. Sürekli bir aksilik çıkıyor. Olmuyor. Ben abime söyleyeceğim ki zaten. Yani aşık olduk evlendik diyeceğim. Dedem ikna olmuş on bir ikna olmayacak. İkna olur. Değil mi yani ikna olur. Yani ben o konuda çok emin değilim hayat. Çünkü senin abin birazcık ...Gürcistan'dan getirdiği hediyeye bak. Kama. Ya insan hiç annesine kama getirir mi hediye diye? Ayrıca geliyor, sigortaları attırıyor. Çiçekler döküyor eve. Bir de üstüne üstlük yazı yazıyor. Kör adam bunları nasıl yapıyor ya? Sen ne diyorsun Aslı? Ben ne diyeyim vallahi? Daha ben bir şey diyemiyorum. Henüz kendisiyle tanışma şerefine nail olamadım. Geldiğimden beri içeride telefonla konuşuyor. <laughs> <laughs> Bizde çok önemli bir şey var diye getirdi de... <laughs> Keyfini bekliyoruz adamın. Tamam. Ne zaman çıkacak da anlatacak. Baba ben darlanmaya başladım ha. Geldiğimden beri kör taklidi yapıyorum ya. Niye kör taklidi yapıyorsun? E ne bileyim aklıma ilk o geldi. Beni soktun durma bak Allah'ını seversin ya. Söyledim durma ula. Şaka mı ediyorsun bizimkilere? Ne şakası baba. Bir de neden diye soruyorsun. Anneme kendimi acındırmaya çalışıyorum da. Kucağına torun bırakacağız. E ne güzel işte. Sevinir Sevinur sevinir. Hem kırk yılın başı bir işe yaradın. Onda da söylenip durma ula. Anama bacıma yalan söylerim senin yüzünden. Mutlu musun? He ben mutluyum da sen olmasan daha mutlu olacağım. Ula fırtınadayız şimdi kapatıyorum. Ha bu arada hayat nasıl? Hayat iyi. Asayiş berkemal. Kemal. Sahip çık kardeşine. Sana emanettir ha. Bak kız kız serbest bırakmaya gelmez ona göre. Tamam ben onu... Da... Alo. Serbest bırakmaya gelmez. Seni de serbest bırakmaya gelmez de bıraktık işte. <laughs> ee, yemek hazır da ben ona haber vermek için gelmiştim. Aslı ne yapıyorsun ya? A Burası özel odadır. Kapıyı niye çalmışsın? Açık kapılı evde mi çıktın? Aa, <laughs> Gerçekten çok özür dilerim. Kusuruma bakmayın da siz benim Aslı olduğumu nasıl anladınız? Ee, he ben e, e, körüm ama e, geri zekalı değilim yani. Bana dediler Aslı evde yok dediler. Siz de odaya girince ben de bu sesi tanımadığımdan şimdi de bu sesi duyunca dedim ki Aa, bu Aslı. Nasıl matematik? Kusursuz. He. Ee, e, ben e, yemek yiyeyim o zaman. Evet. hanımefendi eşyalarının hepsini de burada bırakmış. Aklınca geri dönecek ya. Rüyasında görür artık. Sen bunları neye koyacaksın? Bir çöp poşeti falan bulsaydım bari. O ne o elindeki? Bu mu? Kitap. Kitap mı okuyormuş hanımefendi? Hem de aşk romanı. Ben senin Yeşilçam'ın ünlü artisti Ali Gökmen İzmir'de geçirdiği trafik kazasında hayatını kaybetti. Ünlü oyuncunun eşi ve iki çocuğu ise ağır yaralandı. Allah Allah. Adam Murat'a ne kadar benziyor. Bu kadın bu gazete küpürünü niye kesip saklamış ki? Al bunu da tıkıştır bir yere.